Kol Kimde kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Baran.
Ben Barış.
Ben Ömer.
Evet arkadaşlar herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere konsept, konseptimiz yine aynı. Fenerbahçe Antalyaspor Süper Lig maçı var. Bu hafta biz de onu PlayStation'da gerçekleştireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Maç sonu güzel bir cezamız var. Yine güzel bir cezamız var.
Oynamamam dileğiyle inşallah oynamam. Benim sen yeter artık ya
Bugün
Korkma.
ceza kes.
son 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 iki maçta Ömer'i de yendim, Baran'ı da yendim. Büyük cezalara uğradılar. Bu maç ikisinin de bana büyük bir kini var. Umarım ben çıkmam. Çıkarsam da gereğini yapacağım artık.
Çevireceğim.
Kandırmaya çalıştık da arkadaşlar olmadı bir cezamız vardı yemiyor.
Yemiyor.
Ben yapmam ben etmem.
O zaman çeviriyorum ben.
Çevir Ömerciğim. Çevir çevir çevir.
Çevirdim çevirdim çevirdim. Hadi dur bir iki tur da benim için.
Dur. Dur kardeşim. Tamam dur dur.
Tamam dur. Bak gözüne kesiyor.
Ben verme çeviriyorum.
Aldım.
Aldık da.
Bakalım.
Allah.
Korkma sen.
Kırmızı kol bende.
Mavi kolundaydı.
Mavi kol da bende.
Allah.
Sen oynama ayı diyor. Bugün ben yokum arkadaşlar.
Ya böyle bir şans olamaz ya.
Benim yenmem gerek yoksa sıkıntı çok büyük.
Vallahi kardeş beni ben bağlamaz. Bugün bugün söyleyeyim mi?
Dediğim gibi yani gereğini yapar, yaparım. Kardeşim de olsa yapmak zorundayım.
Söyleyeyim mi cezayı? Söyleyeyim mi cezayı?
Cezayı söyle.
Söyleyeyim abi. Arkadaşlar maç sonu cezasında banyoya ıslatacağız komple bir de 10 tane falaka. Islak havluyla vuracağız.
Islatma yok ya.
Var.
Yok yok ayaklara tek falaka.
Var kardeşim var. Yo yo var var. Söyledik bir kere hadi.
İlk yarıya başladık arkadaşlar. Hadi bakayım.
Aa, Fe Aa Fenerbahçe'yi.
Evet.
Aa.
Fenerbahçe Barış abi arkadaşlar mavi kolla oynuyor. Ömer de kırmızı kolla oynuyor. Bakalım ne olacak.
O değil de yani ben Hatayspor'la daha güzel oynuyorum ya.
Ömer. Senin maçı alman lazım oğlum bak.
Abi dur, abi dur.
Tamam mı?
İşte 7 düel 1 olmuş.
Abi dur bak.
Aç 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 aç.
Kaç.
7 düel 1 olmuş ya beni indirmek için ama.
Oğlum bu maçı alman lazım bak.
Almam lazım, kesinlikle almam lazım.
Tamam mı?
Hadi aslan.
He's made sure that that won't get through. Well, there's a lot of movement out wide now.
Kıstırın onu üçlü.
Yeah, you can certainly see that. Well, I think it's a move to open the game up more, whether out wide or, or just getting a runner through the middle now.
Adamlar koşamıyor bile ya. Bak koşamıyor görüyor musun?
Hadi be, hadi be.
Evet.
Benim forvet onun defanstan yavaş koşuyor.
Just really should have come up with something better there. Yeah, I mean, he, I think he did well spot the run.
Adam koşmuyorsa topu koşturacaksın Ömerciğim.
He just didn't get enough behind it.
Tabi.
It happens.
Hadi Ömer, hadi Ömer. Dakika 19 arkadaşlar maç çekişmeli geçiyor. Yalnız bir ciddi bir pozisyon böyle esahlı bir pozisyon olmadı. Ömer gerçekleştirecek diye düşünüyorum.
Gets into the right position to intercept.
Faul abi ya faul ne yapıyorsun sen?
Good run down the left-hand side.
Ne faul ne faulü oyna.
Böyle bir gol at da Barış abi ayağa zıpla böyle böyle.
Mesut Özil. Perotti. Goes for it!
Ah be, öf be.
Ya niye gitmiyor o şut ya? Çok güzel şut atmıştım.
O değil de sende Mesut Özil var ha.
Yapma ya.
Ciddiyim. Yumurta. Allah.
Şu şu vicdansızlığa bakar mısınız ya?
Nasıl? Niye? Sen ne yaptın?
Ayağa kalkıyorum oturduğum yere yumurta
Niye oturtmadın?
Oğlum kalktım.
koyuluyor.
Ucundan tuttu.
Sen o sırada
Lütfen yumurt- yumurtamı alabilir miyim?
Bu yumurta bende kalsın.
Olmaz ama abi ver yumurtamı ya.
Oturur musun?
Yok ya ben.
Otur yoksa sana sana gelir bu.
Tamam karışmıyorum. Tamam karışmıyorum. Tamam. Tamam karışmıyorum abi.
Tamam hadi ya. Hadi hadi başla.
Hadi be.
Yani şu an maç benim için hiç problem değil yani.
Oh, well, there's something you don't see every day.
ha.
ya yok abi samimi
Da.
Sen gel şuraya oturur musun?
söylüyorum. Yok. Ben zaten iyiyim böyle. Yok abi güzel.
Sen oraya oturursan bak ben de
Ayıp ettim.
Ya
Tamam.
gider arkada çarparım ha.
Tamam tamam.
videolarda Baran abi oturmuyor zaten. Sen
Yok samimi söylüyorum yok. Nereden çıkarttın? Nereden mi çıkarttın kurban olayım? Kıt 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 kıt.
Sosa.
Bak.
Here's Podolski.
Aga bırakmıyor pas atayım ya.
Gumuş goes looking.
Baran.
Ben yarasız.
Mesut Özil.
Abi oyunu öyle.
Ne o?
Vallahi bir şey yok.
Ne o?
Abi oyunu oyna abi oyununu oyna bak.
Ayıp ediyorsun ya.
Şimdi gol gelecek
Progress now.
Bence
saymayacağım.
Sen geç lan şu tarafa. Geç lan.
Half time. Both sides have drawn blanks.
Geç şuraya otur.
İlk yarı bitmiş ya.
İcap etmez ama daha ilk yarı bitti ya.
Both times, but a bad game times.
Hiç var ya kamerayla muhatap olmuyor bildiğin.
Review.
Geç otur şuraya.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Hala bir şey yok.
Well, it's a half that's had a, a limited finish after a decent start,
Geç otur şuraya geç.
Ama diken üstündeler hala bir şey yok yani.
so the manager has to re-energise and re-enthuse his players to come back out pumped.
Samimi söylüyorum hala bir şey yok.
An engrossing half, but we're still where we started, nil-nil. The action has resumed here. Fenerbahçe clearly have been the better side for me. Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about their game in the, in the same manner as the opening
Hadi Ömer.
Vay.
45 minutes, things really should improve.
Hadi bakayım.
Bir daha ver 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 kardeşim ver.
Bırakma onu.
Abo.
Perotti.
Yok ya cacık arkadaşlar cacık. Dakika 75 gol atamıyorsunuz ya diyeceğim de.
He's left his man.
Sen de var ya abi.
Gumuş.
Allah niye koşmadı?
Now can shapes to shoot.
Kahvetti.
Aa, direkt.
Had a foul?
Penaltı.
Yes, the uh, referee's given it.
Direkten döndü top ya.
Yok sen yapmışsın.
Penaltı yok mu? Allah'ım var ya bayılacaktım ha <laughs> korkudan. 76 gol yok hala.
Ya abi var ya sen de var ya amma şey yaptın ha. Hakkımı yiyin ama ha.
Antalyaspor merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
Antalya Spor. Antalya Spor.
It means an awful lot, obviously. Gets it back.
At at.
Going for goal!
Gol be!
Eee, gol mü?
Gol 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 gol.
Es lan.
Taken goal.
Es.
Allah'ım tüm herkesi defansa almam gerek.
Perfect time to score. I think we just witnessed it.
Dur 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 dur. Tüm herkesi defansa alıyorum.
Dakika 80'de golü yedim. İyi mi?
Bir
Antalyaspor are
Golü yedi.
oyun planı yapacağım bir dakika
really counting
Dakika 80
arkadaşlar.
that passes in midfield.
1-0 Ömer önde arkadaşlar.
We're talking seconds from interception to the back of the net.
Ama olmaz resmen ikisi bir oldu ya.
Arkadaş defansa geliyor.
He
Psikolojik olarak beni bayağı şey yaptılar, yıprattılar.
Defansa gel.
Çek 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 çek.
Kaç? 4 3 7 7 1 1 1 oynuyor. Oyna.
A 1-0 lead
Olamaz ya.
Hadi be.
established.
Ver kardeş. Koş, koş, pas ver.
Nicely measured pass.
La Allah
Bu tarafta vermedi.
Ya sen ne geri
belanı
Bak bak vermedi.
zekalısın ya.
versin ya.
Çarpıya bastım. Ve maç bitti.
Senin gibi takımı, senin gibi oy...
Ve ve yendim.
Maç bitti.
And there goes the final whistle.
Ve cezalar geliyor.
Resmen
All ends 1 0 in this grueling game.
Ne yaptı?
Who was that, Jim? What are you thinking? Fenerbahçe
Abi benim kolumu bırak. Benim kolumu bırak. Benim kolumu bırak. Benim kolumu bırak. Benim kolumu bırak.
Bırak bırak bırak.
Benim kolumu.
Kept running.
Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere Barış abi 1-0 Fenerbahçe'ye yani Ömer'e yenildi. Fenerbahçe yok.
fenerbahçe değil. Fenerbahçe Antalyaspor'a.
Antalyaspor'a yenildi arkadaşlar.
Yani
Ömer bir tane çaktı.
Sonra olanlar oldu. Şu an hali bu. Daha da beteri gelecek.
Aynen arkadaşlar birazdan.
Şimdi birazdan cezaya geçiyoruz.
Zaten
Naneyi yedi.
Hadi geçelim mi cezaya?
ortalık dağıldı bayağı.
Tamam geçelim.
Hadi cezaya geçelim.
Hadi cezaya gidelim.
Evet arkadaşlar bildiğiniz üzere Barış abi Fenerbahçe ile Antalyaspor'a yani Ömer'e 1-0 yenildi.
Aa, yenildi.
Kamyon geldi, tır geldi, pikap geldi bunları bilmem ben. Ne yaparım? Falakaya yatırırım.
O değil de son son iki oyundur Ömer'i yendim, suladık. Baran'ı yendim, suladık. Bu maçta da yenebileceğimi düşünüyordum ama siz de zaten videoda göreceksiniz.
Evet.
Görmüşsünüzdür. Baran türlü türlü oyunlarla benim dikkatimi dağıttı.
Yani hak artık yapacak bir şey yok.
Bura, bura bir önceki oyunda A'da cezası vurduğum şey.
Şey yapak mı? Tek mi çift mi?
Arkadaşlar videonun başında normalde biz 10 tane falakayı konuşmuştuk. Ben biraz sahtekarlık yaptım.
Islak falan.
<laughs> Islak banyo falan bunlar dümendi arkadaşlar. Bu yoktu zaten yapacağımızı yaptık. Balkondan naneyi biz de yedik.
Aha.
Ulan ben oynamadım yine ben ıslandım elbise değişti. Bu nasıl bir iş ya?
Abi işte hainlik yapan er geç cezasını bulur yani.
Fırça sopası bu bende. Bir şey değil mi? Harbi çok acıtıyor ha. Biz videodan önce bir iki tane denedik.
Arkadaşlar Ömer'in elindekiyle olmuyor arkadaşlar.
Fena acıtıyor.
Barış abi çalıştığı için ayakları yarın şişer adım atamaz. Bir tane vurduk çok acıyor.
Evet.
Bununla da vurduk bu da acıtıyor ama ıslak bir havlu. Ama yapacak bir şey yok.
O o daha çok böyle yumuşak bir taş vurur gibi böyle. Oturuyor.
Naneyi yedi. Golü yemeseydi bana ne? Bana ne?
Adam haklı çok haklı.
Ya
Yemeseydi golü yemeseydi bana ne?
Değil mi?
ben sa- iyi de bugün bugün bugün
Hep biz o kadar damda ıslandık. Baran abi ıslandı.
Ya.
Pasta olduk, kek olduk.
bugün bana yarın size değil mi yani?
Dün bizeydi. Dün bizeydi.
Dün bize ise bugün de sana. Acıma yok, sopayla
Oo
Yok kardeş geç.
çık.
iyi ki iyi ki yaptım.
Yo yo sopa oğlum siz.
Çık sigara çekmiyorum.
Amına.
İyi ki yaptım. Bir daha olsa bir
Dur
Abi, abi,
daha yaparım.
dur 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 dur.
abi.
Hepinizi yok edeceğim lan.
Başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Bak ben bilmem 10 tane bak sonra acıdım
Tamam,
Tamam da
acıdı.
tamam başladı.
Baran yani
Şşş, beşten, beşten beş ben ha.
Lan.
Bir.
Oo
Islak arkadaşlar.
Gidiyor.
Çok sert acıyor.
Oo
Onlara yaklaşınca ağlar.
Baran öyle olmaz. Ayağım patlar öyle olmaz.
Aç abi aç.
Baran. Öyle olmaz abim.
Bana vur. Bana vur.
Kemiklerim ağrıyor. Kemiklerim.
İki.
İki.
Tamam bir dinlenek be.
Bak şimdi.
Baran, Baran. Baran vurma.
Bana hadi.
Baran yavaş. Aa! Aman aman.
Yok yok kalk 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 durmak yok çek çek çek. Devam bana devam.
Lan Baran aa yavaş aa.
Tamam dört.
Baran.
Aç aç abi aç.
Baran beş olmadı mı lan?
Affeder miyim?
Dört dört daha dört.
Lan in aşağı in.
Beş. Ver sıra bende ver.
Altı.
Oo, oo.
Yapıştır tutuyorum.
Tamam biraz biraz nefes alayım lan.
Gel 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 gel. Gel.
Çek.
Oğlum bana vurma yanlışlıkla.
Ömer.
Şöyle Baran abi kafasına vursa.
Oo.
Çek çek bana tut.
Lan bir
Lütfen Barış Bey.
Evet.
Lütfen.
Lan oğlum biraz yavaş şunu lan.
Abi bir dakika. Çekersen bu gelir bak söyleyeyim sana.
Tamam
Aynen sistem bu
Al al.
aralıkla aralıkla vur.
arkadaşlar.
Tamam.
Çekersen bu gelir abi.
Tamam çek.
5, 6 mı oldu? 5, 6,
Ömer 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 Ömer.
Altı bak bu altı.
6, 7.
Am am vurma tamam am.
Vur lan.
Aha vallahi güle bir daha bulaşmayacağım.
Vur oğlum vur. 8.
Tövbe am tövbe tövbe bir daha
Sekiz.
Hızlı vur hızlı vur.
yapmam am.
9.
Am tövbe ah.
Dokuz.
Ah.
Sonuncu şart geliyor hadi bakayım.
Ah.
Oğlum harbi kıpkırmızı oldu lan.
Ah.
Sapsarı topuklar kıpkırmızı oldu.
Sıkıntı yok. Ha, hastaneye gidersin sorun değil.
Am gözünün yağını yiyeyim.
Geliyor.
10. dur 10.
Am.
ben vurayım. Allah için. Allah için.
Yavaş.
Yapma. Ta taş
Allah için ben vurayım.
Ömer hakkını
kağıt makas yap.
Allah için ben vurayım.
verme.
Taş kağıt makas yap.
Tamam.
Ömer hakkını verme.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Baran'a verme Ömer.
Taş kağıt makas.
Tüh.
Ah.
Ha.
Aa.
Geç bakayım.
Yine arkadaşlar şanslı oldum.
Baran.
Onuncusu bu.
Baran. Bak sakat makat kalırım bak.
Var mı?
Bunu 700 abone için vuruyorum arkadaşlar. 700 kişi için vuruyoruz.
Baran.
Hadi.
660 670 TL'deyiz ya.
Baran oğlum çok ağrıyor.
700 değil.
Bak çok hızlı gelecek seker bana vurur.
Sizler için vuruyorum arkadaşlar bunu.
Baran çok ağrıyor gözünü seveyim.
Bahane.
Vur hadi vur.
Bahane.
Vur bitsin.
Bahane. Yemeydin.
Lan elbet elime düşersin be.
Yemeyelim oğlum. Allah Allah. Bana ne? Allah Allah. Değil mi arkadaşlar?
Seni yok edeceğim.
Ben yer miyim?
Hadi son ağrısı geçmeden.
Yemem. Dün beni ne hale geçirdiler gördünüz.
Vur hadi.
Baran. Baran!
Bitti.
Oho, abo.
Tamam.
Ay.
İyisin iyisin. Ne yapıyorsun?
Ben senin gelmişin geçmişini.
Ay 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 ya.
Dur son vuruş son vuruş.
A e e e e o o o o o o o.
Senin gelmişin geçmişini.
Dayı.
Oğlum elbet elime düşersin Baran sen.
Hadi ayağa kalk da video bitir hadi.
Sen de Ömer.
Hadi ayağa kalk video bitir.
Hadi gel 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 gel.
Kalk ayağa da video bitir.
Kaldırın lan beni.
Neyse dur kardeş yardım edeyim. Gel gel gel.
Beni kaldırın lan.
Üstüne çök kalk.
Kalkamıyor da.
Ah.
Hadi hadi bitirek mi videoyu? Şş, bir iki adım at ya.
Benim de intikam zamanım gelecek.
Gelir gelir bir gün elbet. Elbet bir gün ya.
Arkadaşlar 10 tane ceza dedik 11 oldu. Saymayı unuttular. Arada siz fark edersiniz.
11 mi ya? Ben hiç saymadım ha. Hakkını var. Neyse hakkı.
Her türlü her türlü pislik, her türlü insafsızlık, her türlü kahpelik bunlarda.
Ne ararsan var.
İtina ile yapılır arkadaşlar. Gmail atın direkt oradayız.
Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Dur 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 dur.
Kimde?
Arkadaşlar bildiğiniz üzere PlayStation'da oyun oynuyoruz. Konseptimizi de biliyorsunuz, cezalarımızı biliyorsunuz. Eğer bize ceza önermek istiyorsanız arkadaşlar bu videonun ama özellikle bu videonun altına yorum yapın arkadaşlar.
Evet. Kesinlikle.
Hepsine cevap veriyoruz. Hepsini de uygulayacağız. Söz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.